Samsun'da günlük elli bin ton hijyen malzemesi üretim kapasitesi olan Atakum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi iki bin yirmi iki yılı sonunda ürettikleri hijyen ürünleriyle beş milyon T L ciroya ulaşmış olacak. Samsun'da fabrika gibi okul olarak anılan Atakum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bu yılda ciro hedefine ulaştı. Samsun'daki tüm okulların ve Karadeniz'deki birçok okul ve kamu kurumunun dezenfektan ve temizlik maddesi ihtiyacının çoğunu karşılayan lise iki bin yirmi iki yılı sonunda beş milyon T L ciroya ulaşacak. Bünyesinde bulunan kimya teknolojisi alanı döner sermaye her yıl milyonlarca lira katkı sağlarken bu alanda çalışan öğrenciler de hem öğreniyor hem de kazanıyor. Çalışmalar hakkında bilgi veren Atakum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Melek Çelebi şunları söyledi.
Çeşitlilik adına elli çeşit ürünümüzle üretime hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. E, bu süreçte mutlaka peşine ciro ifadesi gelecektir. E, kendi koymuş olduğumuz hedefi yakaladık. Yıl sonu itibariyle ciromuz beş milyon olacaktır. Hedefimiz tabii daha da ileriye yönelik hareket etmek. beş alanda üretim gerçekleştiriyoruz. Her bir alanımızla ilgili istek dahilinde ürünlerimizi e, isteğe doğru, istek doğrultusunda herkese sunmak üzere hazırlıyoruz. Ama kimya alanında biraz daha fazla ilgi var bu anlamda. Bütün e, dileğimiz, isteğimiz öğrencilerimizin alanında sektöre faydalı olacak şekilde güzel bir insan olarak yetenekli belgeleriyle birlikte üretime katkı sağlamalarıdır. Mesleki eğitimimizin son zamanlarda hareketlenmesi, e, özellikle velilerin çok istekli konumuna gelmesi, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın çok katkıları var. İnanılmaz derecede bu anlamda mutluyuz ve kendilerine minnettarız.
Şu anda cam sil boşaltma işlemindeyiz. Bunları e, daha sonra kolileyip paketleme ürününe geçeceğiz. E, ondan sonra müşteriye e, dağıtacağız. Hem öğrenip hem de e, uygulamaya döküyoruz bu işi. Tabii birkaç kazancı da oluyor. Kendi harçlığımızı da çıkartıyoruz. Lisemiz bittiğinde de bu işi daha çok fabrikalara geçip e, çalışmaya başlayacağız. Öğrenip yapıyoruz yani.